Akrabamı kurbanıma vekil yaptım. Benim için al ve kes. Sonra etini, derisini ne yaparsan yap, sana bırakıyorum dedim. Vekilime bin T L gönderdim. O ise bin yüz T L'ye bir kurbanlık koyun almış, yüz T L benden olsun dedi. Benim kurbanım olur mu? Hayır, olmaz. O yüz T L'yi senin vermen gerekir. Senden habersiz, senin verdiğinden fazla fiyata almamalıdır. Aldıysa haber vermelidir ve sizin fazlalığı vekilinize vermeniz gerekmektedir. Yoksa kurbanınız olmaz. Bir küçükbaş hayvan bir kişi için kesilir, bölünme kabul etmez. Siz ihtiyaç sahibine bin T L hibe edersiniz. Vekiliniz olarak değil, ihtiyacı olduğu için bir kurbanlık kendisi adına alsın, kessin ve aile efradına yedirsin. Bu kimse bin yüz T L'ye de bin iki yüz T L'ye de alıp kesebilir, caizdir. Selam ve hürmetlerimle Doktor Hasan Çınar, Ankara Müftüsü.